Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Evet bakalım, burada sanki böyle gördünüz mü, eğilerek ya dua okuyor arkadaşlar. Burada bir insan var bakın. Bu bir kadın da olabilir, bir erkek de olabilir. Sanki bir malumat, bir şey, bilgiler toplamaya çalışan da biri olabilir. Bakın önde uçan da bir helikopter var. Güzel bir haber, bir güzel bir gelişme var. Evet arkadaşlar, mutluluk gözyaşlar tökebilirsiniz. İki dileğiniz arka arkaya oluyor diyebilirim arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun. Dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına olsun diyorum. Evet arkadaşlar bakalım. Bugün fincanımızda neler var? Evet arkadaşlar bakalım, burada tren yolculuğu var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir yola gideceksiniz. Gittiğiniz yolda biri ayakta sizi karşılayacak. Evet önde de bir köpek var. Gördünüz mü? Yani bir yolculuk yapacaksınız. Burada gittiğiniz yerde de yolda size biri <laughs> bekleyecek gibi çıkmış. Evet arkadaşlar burada iki insan yan yana çıkmış. Konuşuyorlar. Birinin elinde de süpürge var arkadaşlar. Uzun zamandan bir yana küskünlükle alakalı konuşmadığınız birinden de karşı karşıya geleceksiniz arkadaşlar. Bir konuşma durumunuz olacak. Evet ince zayıf bir hanımefendi çıkmış. Bakın gömlekler ince zayıf, böyle beyaz gömleklerle yani. Evet arkadaşlar bakın iki tane yüzük görüyorum. Gördünüz mü? Sanki bu yüzükler sanki elden çıkarılmış atılacak gibi de duruyor. Evet güzel gelişmeler de olacak arkadaşlar. Sanki böyle bir fırsat yakalayacaksınız şu anda. Bakın iki yüzük yan yana çıkmış arkadaşlar. Bakın bu orada da kaplumbağa var. Yuvanızı kuracaksınız. Beyaz bir güvercininiz çıkmış. Evet iki erkek aynı ortamda çalışıyor. Bakın yan yana oturan iki insan, sürekli biri sizi konuşan biri çıkmış. F harfi var arkadaşlar. C harfi çıkmış. Evet adında soyadında. Evet arkadaşlar burada bayraklı daireye gidip gelme durumunuz. Bayraklı bir binaya gidip gelme durumunuz olacak. Burada da iki insan masa başı oturarak konuşmanız olacak. Bu çok güzel geçecek. Evet arkadaşlar burada deve var bakın. Devenin üzerine doldurmuşsunuz, doldurmuşsunuz, bir taşıma olayı olacak. Evet arkadaşlar şurada ağlayarak iki insan birbirine sarılıyor. Gördünüz mü? Karşı taraf öndeki küsmüş, arkadaki de ona sarılıyor. Yani teselli etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bir barışma gibi bir durum var. Evet burada da bakın mum üfleyen bir insan var arkadaşlar. Bir kutlama, bir doğum gününe katılabilirsiniz. Üçlü vakitlerde D harfi var.
Evet, şurada koyun, beyaz koyun kafası var iki yerde arkadaşlar. Yani evet, iki de yerde yani koyun kafası. Bolluk berekete kavuşacaksınız. Beyaz olması istediğiniz haberin de güzel olacağını, yani size her doğru güzel haberler gelecek. 3 rakamı var arkadaşlar. 4 var. 43 yaşında, 32 yaşında bile olabilirsiniz. 3, 2. Bakın bir tavşan var. Beyaz tavşan. Gördünüz mü? Aşk. Yani bekarsanız, aşkınızı bulamadıysanız aşkınızı bulacaksınız. Güzel gelişmeler olacak. Evet arkadaşlar, burada oturan bir insan var. Bakın kara kara düşünüyor. Yalnız oturuyor. Bakın ne yapacağını şaşırmış. Halbuki her şey yapabilecek güçte, kendine özgüven de var bir insan arkadaşlar. Bakın at var. Yukarıda atı görüyor musunuz? Atın önünde de bir kafa çıkmış bir insan var arkadaşlar. Yani birinden bir destek alacaksınız. Adınız Murat'tır. Bakın burada gelen insanlar F harfi, L harfi var arkadaşlar. Bakın önünüzde de bir balık var. Burada kara kara düşünüyorsunuz ama yolu sonunu göremez gibi. Yani ne yapacaksam yapayım, ben bunu yapamam der gibisiniz ama pes etmeden devam etmeniz lazım. Çünkü kazanacaksınız. Çok az bir zaman var. Evet, burada bir insan var. Bakın siz karşınıza fırsatlar sunabilir. 3 rakamı var. Elinde de kalp tutan bir insan arkadaşlar. Çok böyle maddi durumu çok iyi biri de diyemem ama sizin elinizden tutacak biri diyebilirim. A harfi çıkmış, R harfi var. Dörtlü vakitlerde bakın yan yana bir konuşma olacak. Biraz siz sırtınız çevirecek gibi duruyorsunuz. Çünkü karşı tarafı böyle birazcık kırıcı konuşacak bir tavrı var. R, K, D harfi çıkmış arkadaşlar. Bakın alfabe gibi R, K, D bakın yan yana çıkmış. Adında soyadında olabilir. Evet arkadaşlar, burada mahkeme olayı olabilir. Evle alakalı çatı çıkmış sanki, böyle imza durumu olabilir. Bu da olumlu sonuçlar alacak. Evet, burada arkadaşlar bakın sincapınız var. Kuyruğu buradan buraya kadar gelmiş. Evet arkadaşlar, bolluk bereketle kavuşacaksınız. Şurada görüyor musunuz? He. Yıldız var arkadaşlar. Bakın yıldızın karşısında beyaz köpek, A harfi. Çok sevdiğiniz bir insana da kavuşacaksınız arkadaşlar. Yani erteliyorsunuz, erteliyorsunuz. Yani uzak bir mesafe var sanki <laughs> gitmeye. Erteliyorsunuz ama kavuşacaksınız. Evet arkadaşlar, şurada bakın yengeçiniz var. Yengeçin altında da çift alyans görüyorum arkadaşlar. Şimdiden hayırlı olsun. Yani bekarsanız, uzun zamandan bir yana yürüyen bir ilişkiniz varsa bunu evlilikle taçlandıracaksınız. Evet arkadaşlar, burada kocaman bir soru işareti var. Bakın burada oturan kara kara düşünen bir insan var.
Kafasında soru işareti var arkadaşlar. İki tane T harfi çıkmış. Adında soyadında T harfi olan birinden de bir destek beklerken güzel bir gelişme başka bir taraflardan da gelebilir arkadaşlar. Arka arka sizi sevindirecek güzel haberleriniz yola çıkmış geliyor. Evet arkadaşlar, burada sanki görüyor musunuz? Burada bir misafir ayarlama durumunuz olacak. Kapının önündesiniz. Gelen giden var arkadaşlar, bakın. Gelen giden bir kalabalık toplum içinde olabilirsiniz arkadaşlar. Biraz yorucu ama sizin için de bayağı güzel geçiyor gibi gibi. Evet arkadaşlar, burada sanki bir yer sofrası yapma durumunuz olacak. Kalabalık ortam, herkes geliyor oturuyor, bir yer sofrası. 3 rakamı var. 3, 5 gibi 35 yaşlardaysanız bir kutlaman an meselesi arkadaşlar. İstediğiniz gibi şahşahlı olmayabilir ama bir böyle kendi halinize göre bir kutlama yapacaksınız. Evet arkadaşlar, iki tane kadın yan yana sanki böyle çeyizleri sandık açmış, sanki çeyiz gibi görüyorum ben burada, bakın. Birbirine tutuyor. Bu nasıl, bu gördünüz mü? Eli dolu dolu yani arkadaşlar, yani bir paylaşım olabilir. Mal, mülk, miras bile olabilir. Siz istediğinizden daha çok size de diyebilir. Yani bayağı bir mutlu olacaksınız sanki. Evet, burada gitar var. Yanında da iki insan, bakın bir kutlama gibi, doğum günü de olabilir arkadaşlar. Bir çocuk, bir bebek kutlaması da olabilir. Bir 4-5 kişili, yani 4-5 kişili aile, iki arkadaş diyebilirim. Ailevi bir kutlama yaşayabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Burada da deniz kızı var. Hiç ummadığınız anda, ummadığınız dileğiniz birdenbire olur. Gözyaşlarınıza boğuluyorsunuz arkadaşlar. Yani hiç beklemediğiniz, kaybettim dediğiniz bir dileğiniz oluyor arkadaşlar. Evet, burada da diş çıkmış. Evet arkadaşlar, sanki bu araları boşluk gibi. Gördünüz mü, şu diş çıkmış, araları boşluk gibi. Evet, diş yaptırma durumunuz olacak arkadaşlar. Uzun böyle git gel git gel gitler olacak sanki. Ama dişiniz de güzel olacak. İki tane bakın tek katlı bir binalar görüyorum. Yan yana çıkmış arkadaşlar. Evet, arada çok mesafe yok. Yani iki kardeş olabilirsiniz. Yan yana gelme durumunuz çok yüksek. Yan yana taşınma durumunuz. Yani bir binadan başka binadan sizi yanınıza taşınabilecek bir kardeş de diyebilirim. Başka bir yerden size gelecek biri diyebilirim. Siz de ona yer ayarlıyor gibi bir haliniz var arkadaşlar. 5 rakamı var. 5A gibi. İstediğiniz gelişmelere kapı açıyorsunuz arkadaşlar. Burada da iki kadın var. Sürekli birbirine sırt çeviriyorlar arkadaşlar. İki kardeş olabilir. İki arkadaş olabilir. İki dost olabilir arkadaşlar. Bunlar da arasını siz yapacaksınız. Evet, kara kara düşünüyorsunuz ama yolunuz açık arkadaşlar. Deve kuşları var bakın. Deve kuşları sanki burada su içer gibi. Evet, güzel bir gelişme olacak ama burada bir dur diyorsunuz bakın. Buna birine böyle dur işareti belirliyorsunuz. Üçlü vakitlerde elinde anahtar var. Evet, bu anahtarda alma durumunuz olabilir arkadaşlar.